Dipali, lütfen annemi görmeme izin ver.
Ardına bile bakma. Hadi diyorum.
Anne, lütfen.
Çık dışarı dedim sana, çık.
Arkey.
Karıcığım, odama git.
Arkey, büyük bir hata yapıyorsun.
Evet Arkey, o masum suratına kanma. O gerçekten çok kötü biri.
Arkey, babasının seni öldürmeye çalıştığını biliyorsun. Hatta, hatta sonrasında...
Karıcığım, şimdi hemen benim odama gidiyorsun. Ben burada olduğum için kapıyı çalmana gerek yok.
Arkey, sen çıldırdın mı?
Karıcığım, odaya gideceksin çünkü odanın ayakları yok. O sana gelemez. Git dedim. Çantayı burada bırak. Karıcığım git hadi.
Delirdin mi sen?
Arkey, onun masum yüzüne kanma. O gerçekten de çok kötü.
İki kere. Babası seni iki kere öldürmeye kalktı. Madhu da bu plana dahil olabilir. Nasıl ona sen...
Karıcığım, odaya git hemen. Hadi.
Arkey, anlamaya çalış. Bu kız burada kalırsa hayatın tehlikeye girebilir. Babası seni öldürmedi ama kendisi öldürebilir.
Karıcığım, odaya git hemen. Size iki şey söyleyeceğim. Birincisi, tamamen iyileşmedim ve daha dinlenmem gerekiyor. Ve lütfen bu saçmalığı kesin artık, tamam mı?
Tüm bunlara saçmalık diyorsun. Arkey, neyin doğru neyin yanlış olduğunu unutmuşsun. Bu kızın burada kalması yanlış ve...
İkincisi, Dipali, şu çantayı al ve onur ve saygı içinde odama geri götür.
Sen ne diyorsun?
Ne dedim ben? İstersen tekrar edeyim. Şu çantayı al da odama götür.
Unut bunu. Anca cesedim taşır o çantayı.
Bu yanlış bir cümle oldu. Bir ceset çanta taşıyamaz. Kendin yap lütfen. Birilerinden de istemeye kalkma sakın. Yoksa bu evden atılırsın ona göre. Şimdi şu çantayı al ve odaya götür hemen.
Arkey bana diyorsun ki...
Üçüncüsü,
Üçüncüsü mü? İki şey söyleyeceğim demiştin.
çok zekisin. Bir şey daha var. Bay Kuku, bana neyin yanlış, neyin doğru olduğunu öğretmeye sakın kalkmayın, olur mu? Çünkü eğer bunu öğrenirsem senin için bu büyük bir sorun olur ona göre. Bunca yıl boyunca yaptığınız şeyler, bu evde olanlar ya da olmasını sağladığınız şeyler. Onları hatırlayabilirim, öyle değil mi? Ve o gün gelince ailemdeki tüm hatalı insanlar bu evden kovulur. Anlaşıldı mı? Genç Batı'ya. Bayan Genç Batı'ya, Bay Batı'ya. İyi. Bayan Batı'ya, çanta. Hemen.
Arkey. Arkey. Bana güvenmiyor musun? Arkey. Aşağıda, aşağıda hiç konuşamadım ben. Madalyonu, onu görünce çok korktum. Sen uyurken evime gittim. Nasıl söyleyebilirdim? Çok, çok korktum ben.
Madu.
Lütfen o madalyon. <laughs> Arkey. Bana güvenmiyor musun? Söyle. Söylesene Arkey. Arkey lütfen söyle.
Madu sakin ol, sakin ol. Olanlarda senin herhangi bir kötü niyetin, planın ya da stratejin olduğunu düşünmüyorum. Ben sana güveniyorum Madu. Merak etme, sana güveniyorum.
Madhu, sorun değil, tamam.
Bana güveniyorsun değil mi Arkey?
Evet, sana güveniyorum.
तेरा इश्क ही मेरा जुनून है माही, बेकरारी का है ये करार, बुझ के ना बुझे ये प्यास ओ रब्बा, जाने ये कैसा है प्यार।
दीवाने हम हैं दीवाने तेरे दीवाने, हम हैं दीवाने तेरे दीवाने।